Bu öğle yemeğinde bizimle olmana baban da ben de çok sevindik Fluttershy.
Davetiniz için teşekkür ederim.
Beni de davet etmeniz çok şahane oldu. Son zamanlarda Wonderbolt'ta işler o kadar yoğun ki böyle huzurlu ortamları mumla arasanız bulamazsınız.
Çok haklısın, özellikle de benim gibi yeni emekliler için. Bu yüzden küçük evi bulut koleksiyonum için düzenledim. Ben bulutlarımla, annen çiçekleriyle, sen de hayvanlarınla olacaksın ve kardeşin de.
Zephyr Breeze'in ilgilendiği şeyler biraz daha farklı.
Ne demezsin. Hatırlasanıza kare şeklinde bulutlar yapıp çığır açacağım diyordum. <laughs>
O zamandan beri bayağı olgunlaştı ama.
Aslında tam da Zephyr'dan söz açılmışken...
Hayır olamaz. Yoksa yine mi geliyor?
Bu kez sadece kısa bir süreliğine tatlım. Kendi ayaklarının üzerinde durana kadar.
Bir dakika, yani siz şimdi...
Bilin bakalım kim geldi? <laughs> Evet bildiniz ablacığım, işte karşınıza en sevdiğiniz kardeşiniz.
Oh.
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Merhaba tatlı ablacığım. Dünyanın en iyi ablası nasılmış bakalım? Hey, sarılmak yok mu? Küçük kardeşini görmekten mutlu olmadın mı? Ha?
Sadece biraz şaşırdım. Giderken yele terapisi hayatımın işi diyordun.
Aa, evet öyle ablacığım, aynen öyle. Ponilerin yelelerinde ne kadar stres biriktirdiğine inanamazsın. Stres yüzünden şekil bile almıyorlar. Üstünüze alınmayın ama sadece fırçalamak sorunu hiç çözmüyor.
Bu sefer ne oldu?
Aslında pek bir şey oldu denemez. Güzel görünmek için tutturmuşlar ille de herkesin kullandığı modelleri kullanalım diye. Ama beni tanıyorsun. Benim kendi stilim vardır ve bu da onları biraz korkuttu.
Ah bu gerçekten de çok hoşmuş.
<laughs> Kimleri görüyorum? Yoksa bu Wonderbolt'un gördüğü gelmiş geçmiş en iyi pilot Rainbow Dash mi?
Bakalım peşinden ne diyecek?
Kusura bakma, sadece takılıyordum. Biliyorum o muhteşem uçuş numaralarını sırf beni etkilemek için yapıyorsun. Ama yine de beni karşılamaya gelmen çok hoş bir davranış. Burada daha çok pony olur sanıyordum. Partiler düzenleyen bir arkadaşım vardı. Sprinkle Pie. Bak o bu anı tam bir ev partisine dönüştürebilirdi. Haksız mıyım yani? Şu evin haline bir bakın. Çok karanlık görünüyor.
<laughs>
Biz de eşyaları yenilemeyi düşünüyorduk.
<laughs> Baba, zaten eşyalarım geldiğinde bu sıkıcı yerin neye benzediğini bile hatırlamayacaksınız.
Anne, baba, sizlerle biraz konuşabilir miyim?
Evet, ne var tatlım?
Zephyr'ın sizin yanınıza taşınması bence pek iyi bir fikir değil. Ona yardım etmek istiyorsunuz ama geçen sefer olanları hatırlamıyor musunuz?
Zephyr sadece yerini bulmaya çalışıyor tatlım.
Evet biliyorum ama bu yer dönüp dolaşıp her seferinde yine sizin yanınız oluyor. Ve sonunda onun her işini siz yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet, biz belki senin kadar cesur değiliz Fluttershy ama hiç merak etme. Bu sefer kendimizi yormayacağız.
Ve hepsi de şöyle dedi. Senin enerjine hayranız Zeph. Bunu kullanmaman büyük bir hata olur. Mutlaka hayallerinin peşinden git.
Zeph de tam bana yele terapi okulunda başından geçenleri tüm detaylarıyla anlatıyordu.
Orada kurallara hiç uyulmuyor. Ben böyle bir şey asla kabul edemem.
Kim bilir belki orada birkaç hafta kalsaydın sen de alışabilirdin.
Maalesef ablacığım. Eğer bir şeyler tam uymuyorsa bu pony anında tabanları yağlar. Neyse, güzel muhabbetti Rainbow. Beni görmeye gelmene çok sevindim. Gerçekten. Biliyorum bensiz sıkılacaksınız ama bu poninin biraz dinlenmesi gerek.
Günün ortasında olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Dinlenme zamanı. Odamı sevdiğim şekilde hazırladın öyle değil mi anne? Ah, az daha unutuyordum. Eşyalarım kapının önünde. Bir zahmet taşır mısın baba? Sağ ol.
Yine aynı Zeph, hiç değişmemiş. Biliyorum kardeşinin bu kadar erken döneceğini beklemiyordun ama yine de biraz fazla sessizsin. Neden?
Kusuruma bakma ama şu an gerçekten de sinirden neredeyse çatlamak üzereyim. Ah! Siz söylediklerimi duymayın.
Rainbow Dash, Fluttershy, benim Pinkie Pie. Ha, arkadaşınız.
Oh, sizi görmedik, özür dileriz.
Biraz önce Fluttershy'ın ailesiyle yemek yedik. Kim geldi hayatta tahmin edemezsiniz.
Mir Mir, Cranky Doodle Donkey, Cheese Sandwich, Miss Harshwhinny.
Zephyr Breeze.
Aslında ilk onu söylemem gerekirdi. Yüzündeki ifadeye bakarsak herhalde uzun ziyaretlerinden biri olacağı benziyor gibi görünüyor.
Fluttershy bu duruma biraz sinirlendi.
Zephyr benim kardeşim ve onu severim. Ama bugüne kadar bir tek işi başaramadı ve ailem de ısrarla onu alttan almaya devam ediyor.
Madem öyle, eğer ailen ona karşı gelemiyorsa o zaman sen onlar adına bunu yapmalısın.
Biliyor musun? Son derece haklısın.
Ah! Zephyr Breeze!
Ah, selam kardeşim. Gel de bu yıkık dökük yeri ne kadar güzelleştirdiğime bir bak. Belki bir şeyler öğrenirsin.
Sen ne yaptığının farkında mısın Zephyr?
Evet. Bu eski ıvır zıvırı atıp küçük evi bir sanat stüdyosu haline getiriyorum. Çünkü artık bir heykeltıraş olmaya karar verdim.
Peki annemin üzerine titrediği çiçeklerine ne olacak?
Orası benim dinlenme yerim olacağı için başka yere alacak. Annem yeniden dikmeye bayılır. Öyle değil mi anneciğim?
Bunlar babamın en sevdiği bulutlar. Onları sen doğmadan önce biriktirmeye başlamıştı.
Bunlar işe başladığım ilk günden itibaren fabrikada üretilen en güzel bulutlardır. <laughs> Ama geçmişe takılıp kalmamak lazım değil mi?
Annemle babamın kurduğu düzeni öyle canının istediği gibi değiştiremezsin.
Ama burası stüdyo ve dinlenme yeri kurabileceğim büyüklükteki tek yer. Ha, belki oturma odası da olur.
Ona karşı gelebilmeniz çok zor biliyorum ama inanın bana sırtını size dayadığı müddetçe kendi ayakları üzerinde duramayacak.
Aman olayı bu kadar da duygusal hale getirme abla. Annemle babam sadece kendim gibi olmamı istiyor, değil mi? Kendi başıma her şeyi yapabilirim.
Sana katılıyorum. Zaten bu yüzden evden bir an önce taşınmalısın.
Hı? Ha, yani tabii ki taşınırım ama annemle babamın bunu isteyeceğini hiç sanmıyorum. İstemezsiniz, öyle değil mi?
Aslında...
Seni ne kadar çok sevdiğimizi biliyorsun evlat ama ablan bu konuda biraz haklı.
Ha, tabii. Aslında ben buraya sırf sıkılmayasınız diye size arkadaşlık etmeye gelmiştim. Ailem için her türlü fedakarlığa hazırım. Sadece birkaç eşyamı alayım yeter.
Peki kalabileceğin bir yer olduğundan emin misin tatlım?
<laughs> Elbette. Etrafta hayatlarını neşelendirmemi isteyecek çok sayıda pony var.
Peki Zef şimdi nereye gidecek?
Pek emin değilim. Oh, umarım onun için en doğrusunu yapmışımdır.
Şaka mı ediyorsun? Hem de %100 doğru.
Merhaba kardeşim. İşte karşında hayatına renk katacak yeni ev arkadaşın.
Belki de %70 demeliydim.
Ah Zephyr, annemle babam sana başka bir yer bul derken eminim burayı kastetmediler.
İyi de burası onların evi olmadığı için başka bir yer tanımına harfi harfine uyuyor. Haksız mıyım Rainbow? Boş boş bakacağına yerleşmeme yardım et hadi.
Az daha unutuyordum. Bu sabah Pinkie Pie'ye bahçesini birlikte sulamak için söz vermiştim. Ya da öyle bir şey.
Gidebileceğin bir sürü yer var demiştin.
Evet.
Peki öyle olsun. Burada kalabilirsin.
Kardeşlerim bir tanesi. Birlikte çok eğleneceğiz.
Tamam ama tek bir şartım var.
Anlaştık ne olursa.
Hemen bir iş bulacaksın.
Kontrol bende diyorsun yani ha? <laughs> Hep patronluk taslamayı severdin.
Zephyr Breeze.
Şakaydı. İş bulacağım. Hem de hemen. Söylesene, sabahın köründe nereye gidiyoruz? Sabah güneşinin yelelere ne kadar zararlı olduğunu bilmeyen bir ablam var.
İş bulmak konusunda neler konuştuğumuzu unuttun mu yoksa?
İyi de daha dün konuştuk. Tamam, yapılacaklar listeme yazdım ama benim gibi muhteşem birine uyacak bir iş de öyle hemen bulunmaz, öyle değil mi?
Bunu söyleyeceğini biliyordum. O yüzden işi ben buldum.
Ne dedin?
Bu kumaşların bu renklerde boyanması gerekiyor. Bunu becerebilir misin?
Ne pek emin değilim.
Hadi sen boyamaya başla. Biz de gidip biraz malzeme alalım. Hoşça kal.
Kolay gelsin. Kardeşime iş verdiğin için teşekkür ederim. Umarım eline yüzüne bulaştırmaz.
Ya merak etme canım. Kumaş boyamak dünyanın en basit işidir. Kumaşı alıp boyaya daldırırsın.
Rarity, sonunda geldiniz.
Sen ne yaptın Zephyr?
Hani sen sürekli hayvanlarla konuşursun ya. Demek ki bu özellik ailemizde varmış. Baksana bende de işe yaradı. Görünen o ki hayvanlarla iletişimin sana özel değilmiş.
Zephyr, ben senden kumaşlarımı boyamanı istedim. Woodland'ın masum canlılarını boyaya batırmanı değil.
Ha, anlıyorum. Bu konuda bana biraz sinirlendin galiba. Ama şunu bilmeni isterim ki bana bu fikri veren boyalardan uzak duramayan kedindi. Aslında oldukça özgün bir çalışma oldu. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Teşekkür etmene gerek yok.
Ama ben... Zephyr, bu yaptığın kabul edilemez bir şey.
Vay canına. Kusura bakmayın ama ben emeğimi takdir etmeyenlerle bir arada duramam.
<laughs>
Ah, ne kadar da yüksekmiş.
Fark etmene sevindim. Çünkü onlar senin yeni işin.
Ne? Ama sen prensesle çay içmeye gideceğimizi söylemiştin.
Aslında ben prensesle sohbet edip çay içeceğim demiştim. Ama sen çalışacaksın.
Hadi ama kardeşim böyle yapma.
Merak etme Zephyr, çok kolay olacak. Kanatlı bir pony için bu camları yukarıdan aşağı silmenin neresi zor olabilir ki?
Ben de işi doğru yapıyor musun diye bakacağım.
İnanmıyorum Zephyr, pırıl pırıl olmuş.
Evet, senin de dediğin gibi oldukça kolaymış.
Peki bizim Spike nerede?
Yukarıdayım.
Senin sadece işi gözlemlemen gerekiyordu, çalışman değil.
Dediğin gibi yapıyordum. Sonra Zephyr benden en iyi temizleme tekniğini göstermemi istedi ve ben de... Ay dur biraz. Bütün işi ben yaptım.
Sakın onlara bakma. Sen temizleme konusunda bir ustasın. Böyle yapma ama abla. Doğru yapıp yapmadığımı Spike'a sormak zorundaydım.
Ne doğrusu, eline fırça bile almadın. Öyle olsun. Ama bir sonraki işinde kaytaramayacağına dair sana garanti veriyorum.
Bir sonraki iş mi?
Evet doğru Sef. Benimle geliyorsun.
Benimle zaman geçirebilmek için bahane bulmana gerek yok Rainbow. Kanatlarımızın bizi götürdüğü yere gidip günün getireceklerini yaşarız.
Şimdi seninle Wonderbolt takımına gideceğiz. Orada sana o kadar basit ve kolay bir iş vereceğim ki sen bile ondan kaytarmanın bir yolunu bulamayacaksın. Eğer denersen anında fırtına bulutunu yersin. Anlaştık mı?
Tamam, anladım. Bu arada iyi bir arkadaş olacağımızdan eminim. Teşekkürler dostum. Rainbow koca bir şaşkın. Duydun mu? Benden işi söylediği anda yapmamı bekliyor. Düşünebiliyor musun? Hiç mantıklı değil.
Yani işi mi bıraktın? Öncekiler gibi.
Kaçtım desem daha doğru. Zaten başka ne yapabilirdim ki?
Devam edebilirdin. Başladığın bir işi de bitir. Belki o zaman yapmaktan hoşlandığın bir iş olup olmadığını anlarsın.
Bu arkadaşların için geçerli olabilir ama benim için değil.
O zaman hiç kusura bakma Zephyr. Artık burada yaşamana izin veremem.
Tamam. O zaman ben de pony ataların gibi ormanda yaşarım. Anladım ki hayatta kendinden başka kimseye güvenmeyeceksin.
Asma suratını Fluttershy. Zor olduğunu biliyorum. Ama sen doğrusunu yaptın. Zephyr'ın sizinkilere yaptığı numaraları sana da yapmasına izin veremezsin herhalde.
Sanırım haklısın Rainbow. Hey, merhaba Constance. Ha? Olamaz.
Gördün mü Wigford? Hiçbir poniye ihtiyacım yok. Yiyecek var, evimiz var. Şu tencereyi de ateşe koyduk mu? Hadi ama sevgili taşlar, kıvılcımlarınızı görelim. Ne? Ormanda da sağlam bir sopa bulamayacak mıyız yani?
Kendi başına bir şeyler yapabilmeyi öğrenmesi gerek ama...
Hayır. Onun böyle yaşamasına izin veremem.
Bana sorarsan geceye çıkarabileceğini pek sanmıyorum.
Fluttershy, merhaba. Ben de tam uyku tulumumu ısıtıyordum. Erkenden yatayım dedim de. Bilirsiniz ormanda yaşam çok yorucudur. Ha?
Daha yeni öğlen oldu.
Beni bilirsiniz. Dinlenmeye bayılırım. Ah, bunu da beceremedim. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
Sen zeki ve yetenekli birisin Zafir. Eğer sabırla denersen her şeyi yapabilirsin.
Peki ya elimden geleni yapıp da başarılı olamazsam? Bence hiç denemesem çok daha iyi.
Ama o zaman hayatta hiçbir şey yapamazsın ki.
Sizin beni anlamanızı beklemiyorum. Yani siz hiç başarısız olmadınız ki. Sen defalarca Equestria'nın kurtulması için yardım ettin.
Ama inan her seferinde de başaramamaktan korktum. Bazen başarısız olabileceğini bile bile yine de denemek zorundasın.
Ama başaramamak en kötüsü.
Vazgeçmek de iyi hissettirmiyor, öyle değil mi?
Evet.
Şöyle yapacağız. Benimle gelebilirsin ama dediklerimi harfiyen yapacaksın. Hiçbir istisna olmadan.
Eğer bu ormandan kurtulmamı sağlayacaksa dediklerini harfiyen yapacağıma söz veriyorum.
Tamam. Ne yapacağını biliyorsun, öyle değil mi?
Yardım isteyeceğim, alamazsam işi bırakacağım. Şaka yapıyorum. Tam tersini yapacağım. Sorun yok.
Sence becerebilecek mi?
Her pony bunları yaşar. Bazen kalbi kuşkuyla dolar.
Umutsuzluk onu esir alır. Ona çaresizce haykırmak kalır.
İlk adımı attığında ikincisi gelir hemen sonra. Bir bakmışsın yürüyorsun. Sonra göğe uçuyorsun. Elinden geleni yap, sınavını ver. Gösterip kendini kanıtlarsın. Biliriz yaparsın. Henüz başındasın. Gösterip kendini kanıtla.
Bazen vazgeçmek istersin, asla başaramam dersin.
Vazgeçmezsen eğer kazanırsın. Mücadele edersen yaparsın.
Yapabilirsin. Her pony bunları yaşar. Bazen kalbi kuşkuyla dolar. Başarmayı çok istersen, başarırsın denersen.
Artık kolay vazgeçmeyeceğim. Başarmak için direneceğim. Sonra yürüyeceğim ve uçacağım. Sonra da uçacağım.
Kendin yapabilirsin.
Kendim yaparım. Kendim yaparım.
Yaptım. Sonunda bir şeyi bitirebildim. Hem de kendi başıma.
Ve tam da olması gerektiği gibi oldu.
Başaracağını biliyordum zaten Zephyr.
Ben bilmiyordum. Ama artık biliyorum. Sağ ol. Bana inandığın için.
Zaten ablalar bunun için vardır kardeşim.
Söyle bakalım Zef. Artık bunu başardığına göre sırada ne var?
Ha, paşa gönlüm ne isterse o var. Gökyüzüne sınır koyamazsın, değil mi? Ama tabii koşmak yerine adım adım gitmeyi tercih ederim.
Yemek için teşekkür ederim efendim. Her zamanki gibi harikaydı.
Zephyr'la ilgilendiğin için asıl biz sana teşekkür ederiz. Yıllardır onun hasretini çektikten sonra onun doğru yolu bulması eminim seni de mutlu etmiştir.
<laughs>
Zephyr'dan haber aldınız mı? Durumu iyi miymiş?
Söylemedi deme. Yepyeni bir pony oldu. Kararlılık ve azimle ilerliyor.
İşte buna çok sevindim.
Tahmin edin bakalım yele terapi eğitimini kim birincilikle bitirdi?
<laughs> Bu harika bir haber.
Seni tebrik ederim oğlum.
Çok yakışıklı görünüyorsun oğlum.
Seninle gurur duyuyorum Zephyr.
Eğitmenlerin muhteşem yeteneğimi fark etmeleri sadece bir an meselesiydi zaten. Ama tabii bunda çok çalışmanın da yardımı olmadı değil. Sen olmasaydın asla başaramazdım.
Ben seni sadece cesaretlendirdim. Bunu sen kendi başına başardın.
İnanın şu an kendimi her şeyi yapabilecek güçte hissediyorum. Sadece kalacak yer bulmanın dışında. Birkaç gün misafiriniz olabilirim, değil mi?